Evet arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber köpek balığı oyunu oynayacağız. Hiç uzatmadan şimdi başladım bile. Şimdi videoda çok konuşmak istemiyorum arkadaşlar. O zaman siz de izleyin, ben de oynayayım. Hadi bakayım. Tıp. Aga be. Şimdi uçalım arkadaşlar. Aga hayır hayır. Ya helikopter şey yaptı arkadaşlar, canımı götürdü ya. Of ya, neyse bir daha uçalım, bir daha gelmek istedim. Ya hayır. Canım bitti. Yeter ya of. Neyse. Ümidimizi bozmayalım, bir daha oynayalım. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar o daha demin ilk oynadığım sadece deneme sürümüydü. Şimdi proluğumu gösterme vakti. Şuradan bir yere çekelim.
Proların ailesi ölmez, bu savaş bitmez.
Arkadaşlar bu arada demeyi unutuyorum az kalsın. Proların kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de aç, atıp, aç, açık tutun. Evet. Şimdi insanları yedim, gemiye atladım. Gemi de çok kötüymüş ya. Zıpladım mı? İnsan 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 dedi lan bana. Ben şimdi bak geminin üstüne atlayacağım. Ay gemi kaybolmuş. Evet arkadaşlar şimdi uçuyoruz. Güzel. Evet. Evet arkadaşlar.
Böyle. Ama burada insan yok ya. Neyse biz yer altına girelim yine suya. Evet arkadaşlar. Evet. Yedik şöyle. Yengeçleri çok seviyorum. Yengeçleri yemek istiyorum. Yiyiş, ta, yiyiş sesi de çok güzel. Evet. Ha, insan kaçamazsın. Ha, kaçamazsınız. Abi benden kaçış olmaz. Benden kaçış olmaz. Havadaki kuşu bile yakaladım ben o kadar. Şunları da yiyelim hemen. Cimciklendi diyor. Kim cimciklendi? Sen mi ben mi? Bak havadaki şeyi de yuttum yine. Kaçma lan, gel buraya. Hem bana bakıyor hem kaçıyor. Öyle iş olmaz aga. Evet. Aha balon balığı. Balon balığı öyle adamı. Yedim onu arkadaşlar. Uy ne yedim ama. Tadları çok güzel. Mayın. Mayına bakın. Arkadaşlar mayına bakın. Kocaman.
Bu video otuz bin like gelirse,
Bu elması da size gö- gönderiyorum arkadaşlar.
bu video otuz bin like gelirse o mayında patlıyoruz.
Evet, yanlış duydum. Evet arkadaşlar, bu video bu video on bin like alırsa araba videosu çekiyoruz. Yanlış duymadınız. Görüntüleme bir milyon olursa araba videosu geliyor. Haydi bakalım, yapabilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, çok iyi bir şey. Aa, şeyleri yedim.
Aa, kuşları da yiyebiliyoruz.
Evet. Uy, peligonu nasıl yedim ama? Evet, nasıl yedim ama? Şöyle uçalım bir kere de. Evet. Açtı, ölüyoruz. Bir şey yemem lazım arkadaşlar. Abi öldüm.
Du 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 du.
Aha, elmas kullandım arkadaşlar.
Du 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 du.
Elmas, biliyorsunuz ki elma, elmas bulmuştum. Onu da kullandım. Devam ediyorum. Aa, zehirli. Çık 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 abi, çık abi. Evet, bu arada haritaya bakalım bir arkadaşlar. Şu portala gideceğim arkadaşlar sizin için zaman yeterse. Evet, yanlış duymadınız, portala gideceğim. Bu arada giderken de bir atıştırmalık yiyelim dedim. Şöyle bak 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 bak. Mayın mayın.
Yunus sizin için bu mayında patlayacak.
Evet, patladı. Tamam. <laughs> Büyükleri göstereceğim. Yıka. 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 Evet arkadaşlar, şimdi sizin için şunu böyle şey yapacağım arkadaşlar. Patlatacağım. Evet. Evet şöyle. Bak mayında patlarım arkadaşlar sizin için. Like'ınızı alırım.
Buldum. Buldum, buldum.
Şunu patlatacağım. Evet ama patlat. Ama yemek, yemek, yemek. Yemek yemem lazım.
Buldum, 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 buldum.
Abi öldüm ya. Neyse reklam izleyerek devam edeyim.
Arkadaşlar polis oyunumuz güncellendi. Şu an uygulama boyutu yüz elli megabaytın altına düştü. Aynı zamanda birçok farklılıklar ekledik. E, drift modu gibi üst tarafta seçeneklerimiz de mevcut.
Evet arkadaşlar.
Herkesi bekliyoruz. Profili indirmeye bağlantımız mevcuttur.
Evet arkadaşlar, son çok az oynayıp sizinle size veda edeceğiz.
The man is wandering in the world. The man falls and finds a phone in his hand. The phone shows us entering a game. In the game, he gets a kill, a double kill, and a rampage, eventually winning.
Reklam izleyerek iyi oluyor. Yoksa yani
The nearby
evet arkadaşlar. Şu reklam bitsin de son bir kez oynayacağım. Sonra da sizlerle veda sizlere veda edeceğim. Evet. Evet arkadaşlar. Aa, ödül verildi, evet. Ödülümüz canlanmak. Evet arkadaşlar. Sizinle beraber. Abi. Bak şimdi ne yapacağım? Oo, yedim be. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen bir tane el, el insan. Oo, arkadaşlar bu insanlar sizin için. Evet. Bu insanlar sizin için arkadaşlar. Yani çok büyüdüm. Büyümeye de devam edeceğim öbür videolarda. Evet arkadaşlar, şunu kıracağım. En son bundaydık değil mi? Evet, sizin için patlatın. Evet, itici güçle. Evet arkadaşlar. Şunu patlatacağım da. Evet, çok az kaldı.
Buldum.
Evet, şu itici güç de olsun bir. Evet.
Ne oldu?
Açlıktan ölüyorum. Bir şey yemem lazım benim.
Yılan. Yılan. Evet, şunu yiyeceğim. Aa, yiyemedim ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki videoya bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman ve arkadaşlar o zaman hop video.